Evet arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün kardeşimle soru cevap yapacağız, değil mi Çağrı?
Evet.
Ee, o zaman sorularımıza geçiyoruz. Yarınki Beşiktaş Galatasaray maçını kim yener? Beşiktaş mı Galatasaray mı?
Galatasaray.
Galatasaray.
Evet.
Tamam. O zaman diğer sorumuza geçelim mi?
Geç.
Tamam. Ee, o zaman Beşiktaş Lille ay Fenerbahçe Lille maçı kaç kaç biter? Yani kim yener? Lille mi yoksa Fenerbahçe mi?
Değil.
Lille.
Evet.
Tamam. O zaman Lille kazandı değil mi?
Evet.
İkinci maçı kim yener?
He.
Lille mi Fenerbahçe mi?
Fenerbahçe.
Fenerbahçe. Kaç kaç?
Yirmi altı.
E, iki bir.
Evet, iki bir.
E, o zaman Fenerbahçe ve Lille maçının ilk önceki maçı kaç kaç biter?
He. Üç bir.
üç bir.
Evet. Altı il.
E kim? E, Lille mi yeniyor?
Altı il gol atıyor.
Ha tamam. O zaman o zaman söylüyorum. Ee, Galatasaray Hatayspor maçını kim yener? Ga- Galatasaray mı Hatayspor mu?
Galatasaray.
Hatayspor. Kaç kaç?
Evet. Yirmi altı.
iki bir.
Evet. İki bir.
Tamam. O zaman
Sonra sonra bunu kaydırıyorum. Bir.
tamam, kaydıracakmış arkadaşlar.
Şimdi bir, iki, üç. Galatasaray altı endek.
Galatasaray yendi. E, evet, başka ne sorumuzu istersin? Ne sormamızı?
He, Galatasaray.
Galatasaray soruları.
Evet.
Tamam. Tete mi yoksa Michy Batshuayi mi?
Galatasaray.
Michy Batshuayi.
Evet.
Tamam. O zaman Icardi mi?
Sonra
Dur. Icardi mi yoksa Dzeko mu?
Metro.
Dzeko.
Evet.
Ee, o zaman Dzeko mu yoksa Immobile mi?
Sonra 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 burada Manchester dirende.
Tamam. Dzeko mu Immobile mi?
Olay.
Immobile.
Evet.
Tamam. Immobile mi yoksa Michy Batshuayi mi?
Peki
Michy Batshuayi.
Evet.
Tamam. Ee, o zaman büyük bir soru geliyor.
Tamam.
Icardi mi yoksa Michy Batshuayi mi?
İşte baktay.
Michy Batshuayi.
Evet. Artık bir bir baktay kola artık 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 bir zamanda eniyor.
Tamam. Muslera Muslera. Tamam. Ee, o zaman söylüyorum.
Şöyle
Ee, ne ne sorsam? Ha. Ee, Muslera mı Mert Günok mu?
Mahteto.
Mert Günok. Mert Günok mu yoksa e, Livakovic mi?
Artık bir
Livakovic.
Evet.
Tamam.
Artık bir Ve artık yiyecek.
L- Tamam Çağrı Eren. Livakovic mi yoksa Muslera mı?
Mesela.
Muslera.
Evet, artık üç lira inecek.
E, Muslera mı yoksa Mert Günok mu?
Nerede o?
Mert Günok.
Evet.
Tamam, bir daha Mert Günok.
Bak.
Galatasaray mı Beşiktaş mı?
Beşiktaş.
Beşiktaş.
Evet, artık Beşiktaş.
Sen sen hangi takımlısın?
Fenerbahçe.
Sen Galatasaraylısın.
Evet.
E, o zaman Galatasaray mı Fenerbahçe mi?
Fenerbahçe. Artık Fenerbahçe iniyor.
Çağrı Eren, sen Galatasaraylısın. Fenerbahçe değil, tamam mı?
Evet.
Galatasaray mı Fenerbahçe mi?
Fenerbahçe.
Lan Çağrı. <laughs> Tamam tamam ya. Ee, Fenerbahçe mi Beşiktaş mı?
Beşiktaş.
Tamam. Fenerbahçe mi Beşiktaş mı? Bir daha.
Beşiktaş.
Tamam. O zaman sorundan vazgeçtik. Ee, o zaman videomuz bu kadar değil mi?
Evet. Kanalını unutmayın.
Ka-
Abi, abi beni kanalı unutmayın. Abone kalmayın. Bay bay.
Evet arkadaşlar, dediğini söylüyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Bizi e, abiyle bizi sevin dedi. Beni sevin dedi. E, ve okullar açılınca okula geç kalmayı unutmayın dedi. O zaman görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay de.
Bay bay.